Öncelikle bütün Filistin halkının, İslam ümmetinin ve dünyanın her yerinde Filistin davasına yürekten destek veren insanların başı sağ olsun. Hakikaten fevkalade büyük bir acıyı Filistin halkı yaşıyor, insanlık cephesi yaşıyor. Filistin davasına ömrünü vermiş, hayatı boyunca bu büyük mücadelenin öncülerinden birisi olmuş olan İsmail Heniye kardeşimiz çok hain, alçak, kalleş bir saldırıyla şehit edildi. Ben haberi duyar duymaz ilk saatlerde ailesinden hatırlayacaksınız, evlatları ve torunlarının şehit edildiği saldırıdan sonra kendisiyle telefon görüşmesi yaparak başsağlığı dilemiştim. İnanır mısınız, o telefon konuşmasında ben zor konuştum. Kelimeler boğazımda düğümlendi. O kadar acı bir tablo karşısında bile kendisinin ne kadar büyük bir sabır ve metanet içerisinde olduğunu, nasıl kendisini davasına ve şehadete kilitlediğini görmüş oldum. Aslında belki İsmail Heniye yaşayan bir şehitti. Bugün de tam manasıyla Cenab-ı Allah onu kendi katına aldı. İsmail Heniye açısından bu büyük bir mükafatlandırılmadır. Ama insanlık olarak yaşadığımız hakikaten bu ağır saldırı bütün insanları uyandırmalıdır. Siyonist rejim ve özellikle Netanyahu ve çetesi Amerikan Kongresi'nde ayakta alkışlanan, hem de defalarca ayağa kalkarak bir yalan şovunun, defalarca her cümlesi yalan olan bir şovun ayakta alkışlandığı bir konuşma aslında bu ve benzeri saldırılara da büyük bir cesaret vermiştir. Yani şu söylenmiştir Netanyahu'ya: sen devam et, kimi nerede bulursan öldür, savaşı ne kadar yaygınlaştırırsan yaygınlaştır, biz senin arkandayız ve seni sonuna kadar koruyacağız denmiştir. Bir savaş suçlusu olan Netanyahu da bu aldığı destek ve belki kendisine şifaen daha fazlası vaat edilen desteklerden aldığı güçle böylesine büyük bir saldırganlığın içerisine girmiştir. Bu efendim Netanyahu'nun kendi hükümetini korumak için, kendi iktidarını korumak için attığı çılgınca adımlar olarak tanımlanamaz. Bunun çok ötesindedir. İşte dün Beyrut'taki saldırı, bugün Tahran'daki saldırı, bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman niyet çok açıktır. İsrail bölgeyi bu kadar dağınık bulmuşken, bazı güçleri de Amerika başta olmak üzere arkasında bu kadar büyük bir destek verdiğini görmüşken arz-ı mevudu gerçekleştirmek için son adımını atmaya çalışıyor. İsrail'in gerçekten dikkatli olması gerektiğini, Netanyahu ve çetesine teslim olmaması gerektiğini tavsiye ederim. Bu büyük bir ateşle imtihandır. Dünyayı gerçekten özellikle bizim bölgemiz başta olmak üzere bütün bu bölgeyi ve dünyayı bir ateşin içine atmaktır. Netanyahu ve çetesi derhal durdurulmalıdır. Yani aksi takdirde dünyayı çok büyük felaketlere doğru sürüklediği aşikardır. Bu sadece bir...
Sayın Kurtulmuş.
Sayın Kurtulmuş, şimdi aslında sizin de söylediğiniz gibi İsrail Orta Doğu'yu bir ateş çemberine çevirmeye çalışıyor. Dün akşamdan hatta geçtiğimiz günlerden, geçtiğimiz haftaya filmi geri saracak olursak sizin de söylediğiniz gibi Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda ayakta alkışlandı ki dışarıda da eylemler vardı. Ama görüyoruz ki insanlık buna ne kadar tepki gösterse de son bulmuyor. Oradan döner dönmez Netanyahu'ya Bakanlar Kurulu, İsrail'de Bakanlar Kurulu tam yetki verdi ve Galant'a. Şimdi de bu saldırıların ardı arkası kesilmiyor. Suikastler, çeşitli bombalamalar. Bu nasıl duracak? Nasıl durdurulmalı?
Yani burada çok açık uluslararası camia alınmış olan Birleşmiş Milletler kararlarını, efendim derhal acil ateşkes sağlanması ile ilgili kararları uygulayacak. Yani zaten şu anda bütün kurum ve kuruluşlarıyla felç olmuş olan dünya sistemi eğer bundan sonraki İsrail'in bu vahşi adımlarını durduramazsa artık dünyanın hiçbir başkentinin sükunet içerisinde, rahat içerisinde olması mümkün değildir. Bu aslında Netanyahu'yu durdurmak dünyadaki birçok ülke için kendi güvenliğini sağlamak meselesi. Buna başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere de söylüyor. Yani Amerika zannetmesin ki uzakta bir yerlerde bir şeyler oluyor, bu bizi etkilemez. İşte kendi halkı bu anlamda hükümetiyle farklı düşünmektedir. O gün sizin de ifade ettiğiniz gibi içeride bu sahne şovu sergilenirken dışarıda binlerce insan buna karşı çıkıyor. Dünyanın birçok başkentinde yüz binler sokaklara çıkarak Netanyahu'ya dur diyor. Yine aynı şekilde o gün müşterek toplantı senatoda yapılırken demokratların yarıdan fazlası katılmıyor toplantıya. Şimdi makul insanlar, insaf ve vicdan sahibi insanlar gidişatı görüyorlar. Bu gidişat insanlık tarihinin yakın dönemde yaşadığı tehlikelerin hepsinden daha büyük bir tehlike. Ve kendi dini bir takım fanatizminden kaynaklanan arz-ı mevut planına uymuş bir çete gidiyor. Ve arkasında da dünyanın en büyük askeri gücü var. Bu derhal durdurulmalıdır. Derhal alınan kararlar uygulanmalıdır. Geciktirilmeden bu kararın uygulanması bütün insanın menfaatine.
Şunu merak ediyorum Sayın Kurtulmuş. Şimdi Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi ve İsrail işaret edildi yapılan bu saldırılarda. Daha dünyanın hiçbir ülkesinden bu yönde sert açıklamalar gelmedi. İşte insanların gösterdiği tepkiyle hükümetlerin farklılıklarını da siz de aktardınız net bir şekilde. Bunun artık önüne geçilmesi gerektiğini de söylediniz. Dünyada hiçbir yerden tepki gelmediği halde Türkiye'den ilk ve sert tepki geldi bu anlamda. Şunu nasıl tanımlarsınız ya da yorumlarsınız? İsrail'in soykırımına karşı Türkiye öncü ülke olabilir mi?
Zaten başından beri öncüyüz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, bizlerin, hepimizin ortaya koyduğumuz şey. Yani bu çünkü bizim için Filistin davası milli bir meseledir. Biz Filistin'le ilgili konuşurken efendim bir uzaktaki bir yerle ilgili konuşmuyoruz. Tarih boyunca gönül bağımız olan 4 asrı aşkın bir süredir ecdadımızın yönettiği bir topraktan bahsediyoruz. Kardeşimiz olan bir halktan bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim için Filistin bir milli davadır. Yani Kıbrıs davası neyse, Azerbaycan'ın Karabağ davası neyse bizim için, Türk milleti için Filistin davası da böyle bir davadır. Bunun için çok şükür dünyada hükümetleriyle halkının müşterek olarak hareket ettiği ender ülkelerden birisiyiz. Bu fevkalade önemli ve değerlidir. Ben bu 7 Ekim'den bu yana onlarca uluslararası toplantıya katıldım. Bütün bu toplantılarda iftiharla söylerim ki Türkiye olarak bunlarda öncülük yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bütün uluslararası platformlarda İsrail'in bu saldırganlığının durdurulması için öncülük yapıyor. Ama artık öyle bir noktaya gelinmiştir ki İsrail sözle anlamıyor. Bunun tedbirleri alınarak uluslararası sistem İsrail'i durduracak mekanizmaları mutlaka kurmak zorundadır. Aksi takdirde herkesin başını belaya sokmaya kararlı bir aklını kaybetmiş, efendim izanını ve vicdanını kaybetmiş bir yönetimden bahsediyoruz. Türkiye olarak tarihin bu en zor dönemlerinden birisinde üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirmeye gayret ediyoruz. Büyük riskler alarak bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Bunu sürdürmek de bizim milli bir vazifemizdir.
Sayın Kurtulmuş, aslında süreç ilk başladığı andan itibaren İsrail ve Filistin, İsrail'in Filistin'e yönelik yapmış olduğu bu zulmü, bu savaşı ekranlara getirdiğimiz dakikalardan itibaren İsrailli yetkililerden çok sert açıklamalar var. Özellikle Hamas yetkililerinin bulunduğu her yere vuracağız. Bu konudaki dünyanın şüphesi olmaması gerektiğini ve İran'a yönelik de suikastleri, İran'a yönelik saldırıları da görüyoruz. Şununla ilgili bir sorum olacak aslında. Bugün gördüğümüz bu tabloda İran'da bulunan Hamas yetkilisini İsrail'in vurmasını değerlendirecek olursak Türkiye'ye yönelik de bu açıklamalar vardı. Çünkü zaman zaman Hamaslı yetkililerin Türkiye'ye geldiği de söyleniyordu. Bununla ilgili Türkiye'nin almış olduğu tedbirler ve önlemler var mı ya da nelerdir?
Hiç şüphesiz yani Türkiye kendi topraklarını koruyacak güçlü, muktedir bir ülkedir. İsrail'in de böyle bir hayalperestliğin içerisinde, böyle bir maceraperestliğin içerisine gireceğine asla tahmin etmiyorum. Türkiye burada kendisine yapılacak olan herhangi bir saldırıyı doğrudan kendisine yapılmış saldırı olarak kabul eder. Her türlü tedbirini zaten devlet olarak alıyor ve böyle dışarıdan bir takım tehditlere de pabuç bırakacak bir ülke değil.
Peki şimdi şu bilgiyi de aktararak devam edelim. Suudi Arabistan basını Haniye'ye suikasti saat gece 2'de güdümlü füzeyle yapıldığı bilgisini paylaştı. Sıcak gelişmeler ve sıcak açıklamalar da bu anlamda devam ediyor. Şöyle ki sizin de cevaplamış olduğunuz gibi bu suikastlerin devamı dünyada gelir mi peki Sayın Kurtulmuş?
Yani aklını yitirmiş bu Netanyahu ve çetesinden her türlü şey beklenir. Zaten arka arkaya bu suikastleri gerçekleştirmiş olmaları bu tür saldırıları devam ettireceklerinin de işaretidir. Dediğim gibi arkasında da büyük bir desteği aldığı için buna da güveniyor. Ayrıca Amerika'daki seçim öncesindeki belki siyasi otorite boşluklarını falan da kendi lehine değerlendirmek istiyor. Bu çok riskli, çok tehlikeli, kendilerini de ateşe atacak bir oyunun zaten içerisindeler. Daha ileri adım atacakları görünüyor. Burada şunu da üzülerek ifade etmek isterim. Bizim başından beri her platformda söylediğimiz şudur. İslam ülkeleriyle yaptığımız toplantılarda bunu dile getiriyoruz. İsrail'in en büyük gücü ne askeri gücüdür, ne arkadaki Amerika Birleşik Devletleri'nin gücüdür, ne uluslararası medyadaki hakimiyetidir, ne uluslararası finans çevrelerinin deki gücüdür. Bunların hepsi belki var ama bunların hepsinden daha önemli gücü İsrail'in bölge ülkelerinin ve İslam ülkelerinin dağınıklığı, bölünmüşlüğü, parçalanmışlığı ve inisiyatif kullanamaz hale getirilmiş olmasıdır. Bir kere öncelikle bu belanın savuşturulması için bölge ülkeleri arasında %100 bir ittifakın oluşturulması, İslam ülkeleri arasında Siyonist rejimin bu yayılmacılığına karşı çok kesin bir ittihadın, tevhidin oluşturulması mecburidir ve uluslararası sisteminde, uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarla İsrail'i durduracak mekanizmaları kurması gerekir. Buradan yani artık ben şunu da görüyorum. Hakikaten çok zor bir sürece doğru giriliyor. Bundan sonra sözün hiçbir karşılığının olmadığı bir döneme doğru giriliyor. İsrail kararlılıkla son adımlarını atmaya çalışıyor. Buradan bütün dünyanın bu felaketten kendisini kurtaracak tedbirleri alması lazım.
Sayın Kurtulmuş, dünyaya verebileceğiniz ya da söylemek istediğiniz net bir mesaj nedir? Türkiye'nin bu konuyla ilgili ilk olarak atacağı adım var mıdır mesela ya da atması gereken?
Yani bir kere bunun mutlaka durdurulması gerekir. Hem bölge ülkeleri için, Türkiye dahil olmak üzere, bütün bölge ülkeleri için yapılan bu son suikastler açık bir milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Netanyahu ve yönetimi hatta ve hatta daha ileri bir şey söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri halkı için bile bir güvenlik sorunu haline gelmiştir. Bu ölüm mekanizmasının durdurulması, uluslararası hukuktan kaynaklanan bütün imkanlar kullanılarak hep beraber durdurulması gerekir. Bu siyasette bir taraf tutma meselesinin çok ötesine geçmiştir.
İnsanlıktan yana olanlarla insanlığın karşısında olanlar arasında bir mücadeleye dönmüştür. Ve burada sözün hiç uzatmadan şu anda zaten uluslararası sistemin alabileceği tedbirlerin hepsinin alınması zaruridir diye görüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş yayınımıza katıldı.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Tekrar tekrar milletimizin, Filistin halkının ve İslam ümmetinin başı sağ olsun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.